Evet arkadaşlar, bir sonraki derste YOLO ile basit bir object, şu klasörün altına birazdan fotoğraflar dolmaya başladı. Bunu bu şekilde bilgisayarınızda da aynı şurada kullandığımız gibi image resize'ı böyle elle vermek yerine eğer fotoğrafları 3'te 1 oranına küçültmek istiyorsam. Okey, şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste YOLO ile basit bir object detection işlemi yapacağız. Bu object detection işlemine geçmeden önce resimlerde bir ön işleme yapmamız gerektiği durumlar sıkça karşılaşıyoruz böyle şeylerle. O yüzden size öncesinde Python'daki Pillow kütüphanesini göstereceğim arkadaşlar. Pillow kütüphanesi Python'da fotoğrafları okuma ve onların üzerinde manipülasyon işlemleri yapmamızı sağlıyor. Zaten bu dersin de konusu bu olacak. O zaman hızlıca bir şekilde başlayabiliriz. Eğer sizde Python'da Pillow kütüphanesi kurulu değilse arkadaşlar, bu şurada görmüş olduğunuz gibi pip install pillow'la bu kurulumu hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. O zaman derse geçebiliriz. Şimdi öncelikle arkadaşlar from PIL import image diyoruz. Bu Pillow kütüphanesinin altında image modülünü çalıştıracağımızı söylüyoruz aslına bakarsanız. Hatta normal koşullarda bir de hani PIL'e de direkt import edebiliriz. Çünkü onunla alakalı bazı metotları da oradan çağıracağız. Şimdi öncelikle size şeyi göstermek istiyorum. Bir fotoğrafı nasıl açabiliriz diye. Image dediğiniz zaman arkadaşlar open diye bir metodumuz var. Bu metodu kullanarak normal sadece dosya path'ini ona veriyorsunuz. Şurada benim bir tane imajım vardı. Tam JPEG diye. Ben bunu çalıştırdığımda bakın arkadaşlar, bizim zaten kanalımızın thumbnail'ını buradan görebiliyoruz. Ben bunu bir değişkene aktaracağım. Img adlı bir değişkene aktaracağım. Normal koşullarda siz bunu Jupyter Notebook'ta yazmıyorsanız img'yi böyle bir değişkene aktardıktan sonra img show diyerek bunu bu şekilde bilgisayarınızda da bu şekilde açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun özelliklerine bakalım neler varmış. Şimdi öncelikle ilk özelliğimiz image size. Böyle bir attribute'umuz var. Bu fotoğrafın 1500'e 500 olduğunu bana söylüyor. Birazdan fotoğrafı da büyütüp küçültürken zaten bunları kullanacağız. Bir de bunun moduna bakalım. Yani hangi modda kaydedilmiş bir fotoğraf? RGB. Mesela bu siyah beyaz bir fotoğraf olmuş olsaydı işte grayscale olacaktı. İşte ARGB gibi böyle farklı modlar da var. Bunları zaten dokümantasyondan bakabilirsiniz. <clears throat> Şimdi bu objemizin, yani bu image objemizin, biraz önce okuduğumuz objemizin bazı metotları var. Mesela ilk metodumuz rotate. Rotate dediğiniz zaman bakın burada bir açı belirtiyorsunuz. İşte 45 derece veya 90 derece gibi. Bakın 90 derece çevirdiğim zaman fotoğrafı aynı boyutta kalacak şekilde fotoğrafı benim için çeviriyor arkadaşlar.
Mesela ama burada gördüğünüz gibi yani boyutları değişmeden fotoğrafı çevirmiş oldu. Biz her zaman bunu isteyemeyebiliriz. O yüzden expand deyip 1 diyoruz arkadaşlar. O da fotoğrafı tamamen 90 derece çeviriyor. Yani olmuş olduğu gibi çeviriyor. Hatta mesela normalde bunun da size'ına baktığımız zaman 500'e 1500, yani tamamen 90 derece çevirdiğini buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Başka ne metotlarımız var? Mesela fotoğrafı rotate değil de tamamen transpose etmek istiyorsanız, yani simetrisini almak istiyorsanız onun için de transpose adı verilen bir metodumuz var. Şimdi bu metodu biraz önce size gösterdiğim gibi şuradan, yani şu yine image'in altından çağıracağız. Bu metodu ona direkt, yani hangi metodu çağıracağımızı ona bildirmemiz gerekiyor. Image diyorum arkadaşlar. Flip top bottom deniyor bunu. Yani altını üstüne çevir şeklinde, flip et şeklinde söyleyeyim. Bakın, görmüş olduğunuz gibi altını üstüne çevirmiş oldu. Dokümantasyona baktığınızda arkadaşlar, Pillow kütüphanesinin dokümantasyonuna, orada bunlardan bir sürü görebilirsiniz. Mesela şimdi bakalım buradan. Image modülünün altına bakıyoruz. Image Processing yazıyor. Zaten ben de çoğu kısmı dokümantasyondan hazırladım arkadaşlar. Mesela transpose metotlarına gelelim. Bakın, flip right, flip top, işte rotate 180, rotate 270 gibi burada böyle bir sürü metodumuz var. Okey. Mesela şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben bu fotoğrafı boyutunu değiştirmek istiyorum diyelim. Okey. Geliyorum. Image diyorum arkadaşlar. Resize denilen bir tane daha metodumuz var. Bakın, benden bir tuple içerisinde iki tane integer değer istiyor. Hemen bir tane tuple açıyorum parantez aç kapı yaparak ve ben bu fotoğrafı %100 olarak küçültmek istediğimi söylüyorum ona. Bakın, böyle bir küçültme yaptığım zaman, hatta şöyle 300'e 300 yapayım. Böyle bir küçültme yaptığım zaman fotoğrafım shrink oluyor. Yani stretch gibi, yani fotoğrafı biraz eğip büküyor görmüş olduğunuz gibi. Peki ben bunu doğru oranda nasıl mantıklı bir şekilde büyütüp küçültebilirim? Yani bu aspect ratio'yu yani düzgün bir şekilde tutarak bu fotoğrafı resize etmek istiyorum. Buna bakalım. Şimdi bildiğiniz gibi zaten benim iki tane image size dediğim zaman iki tane değerim var, değil mi? Şu width, bu da height. Yani genişlik ve yükseklik değerlerim vardı. Şunu şöyle yapabilirim arkadaşlar. Mesela width, height iki tane değişkende bu değerleri tutabilirim. Görmüş olduğunuz gibi mesela width'te artık 1500 değeri tutuldu. Height'ta da 500 değeri tutuldu. Yeni mesela width belirliyorum. New width diyorum mesela. Bu width değerini 3'e bölüyorum. Şimdi ben bunu yaptığımda şu şekilde şöyle göstereyim. De burada mesela bakın burada bir float değer oluştu. Ama benden istediği resize derken integer bir değer oluşmasını istiyordu. Keza burada mesela böyle küsuratlı da değerler oluşabilir. O yüzden onları engellemek için ben bu değerleri tekrardan şöyle integer bir forma getiriyorum. Hatta şurayı da height yapalım.
Ops, aynen. Şöyle yaptığımız zaman bakın yeni boyutlarımı belirledim. Yeni width'im 500, yeni height'ım da 166 olması gerekiyor. Şimdi aynı şurada kullandığımız gibi image resize'ı böyle elle vermek yerine eğer fotoğrafları 3'te 1 oranına küçültmek istiyorsam yeni width değerini buraya veriyorum. Yeni height değerini de buraya veriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aspect ratio'yu burada koruyarak fotoğrafı yeniden boyutlandırmış olduk. Tamam, ben mesela fotoğrafımı ayarladım. Yani fotoğrafım çok yüksek bir çözünürlükteydi diyelim. Ben bunu Object Detection yaparken daha küçük bir çözünürlüğe indirdim. Neden? Çünkü fotoğrafın bu kadar büyük olmasına gerek yok. Halen buradaki objeler seçilebilir formatta ve bu boşu boşuna bende bir computation işlemine sebep olacak. Bunu engellemek için de fotoğraflarımı küçültmüş oldum. Şimdi bu benim artık yeni image'im. Buna mesela small image diyebilirim, değil mi? Small image diyorum ve artık bu fotoğrafı bu şekilde saklıyorum. Mesela show dediğim zaman zaten hemen bana bakın burada yeni küçültülmüş haline gösteriyor olacak arkadaşlar. Sonrasında sallıyorum bu fotoğrafta işimiz bitti. O zaman fotoğrafımızda işimiz bittiğine göre o zaman ben save diyorum ve sonra işte şöyle small image JPEG diyorum mesela. Kaydediyorum bunu. Bunu yaptığımda arkadaşlar bakın nerede? Sol tarafta small image JPEG. Bakın burada kaydedilmiş oldu artık fotoğraf. Okey. Şimdi başka bir şey daha göstereceğim. Biz tabii mesela fotoğrafı böyle işte bütün kenarlarının işte üçte biri oranında böldük. Ama Pillow kütüphanesinde bunun için bir tane daha fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonun ismi de thumbnail arkadaşlar. Thumbnail aslında aspect ratio'yu bozmadan sizin verdiğiniz değerdeki en yüksek kenarı o değere eşitleyerek fotoğrafı küçültmüş oluyor. Ne demek istiyorum? Bunu anlatayım. Mesela ben diyorum ki benim fotoğrafım maksimum olabilecek değeri arkadaşlar 300'e 300 olmasını istiyorum. Yani fotoğrafın herhangi bir kısa veya uzun kenarlarından bir tanesi 300'ü geçmemesini istiyorum. Max size olarak böyle bir değer belirledim. Sonrasında mesela bu ilk fotoğrafımızı hatırlarsınız. Img adlı değişkende tutuyorduk. Şimdi onu bozmayalım. Img2 diyelim buraya. Image copy diyorum. Yani şuradaki objemi image 2 adlı değişkene tekrardan kaydediyorum. Yani neden bunu kopya olarak yaptım? Çünkü image 2 eşittir image yaparsam image 2'de yaptığım değişiklikler de image'e kaydolmuş olacak. Bunu istemediğim için bunun bir tane kopyasını oluşturuyorum burada. Sonrasında arkadaşlar image 2 thumbnail diyorum ve ona max size'ı veriyorum. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda arkadaşlar bakın şimdi image 2'ye bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi en fazla bir kenarı 300 olacak şekilde tekrardan boyutlandırıldı. Zaten 3'e 1'lik bir oran vardı. 1500'e 500'de benim fotoğrafım hatırlarsanız ilk halinde. Bakın 1500'e 500. Burada da en yüksek kenarı 300 olacak şekilde tekrardan benim için resize etti. Mesela bu 500 olmuş olsaydı.
Şu kenarı en fazla 500 olacak şekilde aspect ratio'yu bozmadan bakın fotoğrafımı güncellemiş oluyorum bu sayede. Peki şimdi tamam, tek tek bunları yapmak kolay. Tabii biz bunu hani normal koşullarda bir hani image data setimiz var. Bundaki bütün fotoğrafları yapıp o fotoğrafları tekrardan başka bir yere kaydetmek istediğimizi düşünelim. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şu önceki klasörü ben bir sileyim şuradan. Delete diyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Bir tane benim önce bir folder path'im olacak, değil mi? Bu benim normal koşullarda fotoğraflarımın olduğu klasör. Images. Bakın şurada benim bir sürü fotoğrafım var. Burada görüyorsunuz işte farklı boyutlarda, farklı lokasyonların, bakın dik fotoğrafta var, yatay fotoğrafta var. Şimdi ben bunu önce bu folder path'imi ben şuraya bir yazayım. Sonrasında ben buradaki bu images'ın altındaki bütün fotoğrafların path'lerini toplamam lazım. Bunun için os listdir diyorum. Ve ondan sonra folder path'i veriyorum arkadaşlar. Ben bunu yaptığımda hatta şöyle de şuraya da OS kütüphanesini ekleyelim. OS kütüphanesi built-in bir kütüphane. O yüzden kurmanıza gerek yok. Import OS dedim ve bunu çalıştırdım arkadaşlar. Şimdi şunu yaptım. Dedim ki ben şu sana verdiğim bu folder path'in buradaki path'teki bütün buradaki direktördeki bütün dosyaları bana listele dedim. Bakalım yapmış mı? Görmüş olduğunuz gibi bakın oradaki fotoğrafların bütün isimleri şu anda burada bir listede tutuluyor arkadaşlar. Ben birazdan bunları oradaki fotoğrafları okumak için kullanacağım. O zaman bir döngü açalım. For path in paths diyelim arkadaşlar. Bakın zaten burada şöyle yazdıralım, göreceğiz zaten. Bakın burada hepsini tek tek yazdırmış oluyoruz arkadaşlar burada. O zaman şöyle diyelim. Şimdi normal koşullarda tabii burada bir klasörün içerisinde işte hep JPEG dosyaları var. Biz bunu biliyoruz ama bazı durumlarda işte o klasörün içerisinde ne bileyim belki bir tane CSV dosyası, metadatayı tutan bir JSON dosyası olabilir. O yüzden fotoğrafları okuduğumuzdan emin olabilmek için şöyle bir şey diyorum ben. If diyorum path ends with, yani JPEG ile bitiyorsa sadece bu koşulda bu işlemleri yap diyeceğim birazdan ona. Okey. Şimdi o zaman image diye bir değişkene diyorum ki image, daha demin öğrendiğimiz gibi image open ne olacak? Şu path'i vereceğim. Tabii ben bu path'i verdiğim zaman yani şu ec1m bu direkt bunu okuyamaz. Çünkü bu bir klasörün içerisinde, değil mi? Images adlı bir klasörün içerisinde. O yüzden os diyorum. Path join. Önce klasöre gideceğim. Folder path. Sonrasında da o path'i, yani şurada daha demin aldığım şeyi alacağım. Şunu söylediğim zaman hatta şunu da şöyle yapalım. Hatta okumadan önce ben şöyle göstereyim size ne çıktısı olduğunu. Print image diyeyim.
Bakın, görmüş olduğunuz gibi dosyanın hani relatif değil, direkt absolute path'ini almış oldum bu sayede. Önce klasörün ismi, sonrasında dosyanın ismini yazdırmış oldum. Şimdi artık bunu okumaya hazırız. O zaman tekrardan geri geliyorum. Image diyorum, open diyorum. O dosyayı ona vermiş oldum. Artık bir döngü içerisinde eğer uzantısı JPEG ise bu fotoğrafların hepsi okunacak. Sonra diyorum thumb eşittir image copy. Şimdi thumb diye bir şey yaptım. Çünkü fotoğrafın orijinaline dokunmayacağım. Orijinal okuduğum kısmına. Fotoğrafı tekrardan biçimlendireceğim. Şimdi benim istediğim şey neydi? Bir tuple içerisinde maksimum bir kenarının uzunluğu 300'e 300 olacak şekilde, yani kenarlarından bir tanesinin uzunluğu 300, diğerinde aspect ratio'yu bozmadan ona uygun şekilde şey yapmasını istiyorum. Bir de fotoğrafları ters çevirelim. Hazır zaten yukarıda da bu transpose'u da öğrenmiştik. Onu da yapalım. Thumb diyorum. Thumb nokta transpose transpose. Okey. Hangi metodu kullanmıştık? Bu sefer sağdan sola çevirelim. Flip left right, left right yapalım. Ondan sonra da ben bu dosyayı kaydedeyim arkadaşlar. Thumb diyorum, save diyorum. Nereye kaydedelim? Şöyle diyelim ki processed images diye bir tane klasör açalım şuraya. Sol tarafta. Processed images. Şöyle dışarıda olacak. Şöyle dışarı atayım onu. Okey. Şimdi bakın, şurada process image yapmışız. Tamam, burayı düzeltelim. Bakın, şurada process image diyorum. Process image şu klasörün altına birazdan fotoğraflar dolmaya başlayacak. Yani bir klasörden okuduk. İşte boyutunu değiştirdik. Bir de sağdan sola çevirdik. Sonrasında da ben buraya kaydetmek istiyorum. Tabi şuraya bu bir f-string. Şuraya da bu path'in kendi ismini vereceğim. Değil mi? Şöyle süslü parantezler içerisinde. Bu ne yapmış oluyor arkadaşlar? Bütün klasörlerin dosya yolunu process images'ın altında ve aynı isimli olacak şekilde tekrardan buraya kaydediyor. Ben bu döngümü çalıştırdığımda bakın sol tarafta birazdan burası dolmaya başlayacak. Hatta doldu. Bakın, bütün fotoğraflar ters çevrilmiş oldu. Bakalım. Şöyle şunu şuraya atayım. Bakın, şu sol taraftaki benim boyutunu küçülttüğüm imajlarımdı. Şu da benim orijinal imajımdı. Onu da şuraya açalım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi burada fotoğraf soldan sağa ters dönmüş oldu ve aynı zamanda bir kenarı yani bir kenarı 300 olacak şekilde ve aspect ratio'yu bozmadan diğerine dönüşecek şekilde tamamlamış olduk. Image kütüphanesindeki hani basit, düzgün, hani image kütüphanesindeki hızlı proses işlemleri genel olarak bu kadar. Zaten bu basit temelleri öğrendikten sonra yapacağınız tek şey şurada şeyleri değiştirmek. Yani ya argümanları değiştirmek ya da buradaki fonksiyonları değiştirmek. Bu kadar da arkadaşlar. Yani bu kadar basit baktığınız zaman. Bir sonraki derste Object Detection yapacağız. YOLO V5 kullanarak.
Bunu nasıl böyle basit bir şekilde yapıldığını size göstereceğim. Hani gidip de modeli eğitmeden hazır eğitilmiş bir model kullanarak fotoğraflar üzerinde nasıl object detection yapabilirsiniz? Onunla alakalı bazı bölümler olacak. O zaman bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.